Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber geleneksel Football Manager transfer güncellemesini konuşacağız. Benim her sene kullandığım site var biliyorsunuz. sortitoutsi.net. Her sene de bu videoları çekiyoruz. Fakat Football Manager 23 için güncellemek istedim açıkçası. Ekranlarınızda da gözüken sortitoutsi.net üzerine girip bir Facebook'la, ne bileyim bir Twitter'la veya direkt olarak mail aracılığıyla bir kayıt oluşturuyorsunuz değerli arkadaşlar. Ardından başarılı bir şekilde kaydınızı oluşturup üyeliğinize giriş yaptıktan sonra hemen şöyle ana sayfa üzerinde biraz aşağıya indiğimizde burada canlı Football Manager veri güncellemesini görüyorsunuz. Buradan download tuşuna bastıktan sonra belgelerim, Sports Interactive, Football Manager 23 ve Editör Data'yı seçip indirme işlemini başlatıyoruz. İndirme işlemimiz bittikten sonra WinRAR açıyoruz. Bu şekilde görmek için de WinRAR edinmeniz gerekiyor. Onu da Google'a yazarak edinebilirsiniz. İndirdiğimiz dosyayı açtıktan sonra WinRAR aracılığıyla açıyoruz. Bunu söylemiştim. Çift tıklıyoruz. Editör data'ya geliyoruz. Bütün dosyaları değerli arkadaşlar tutup editör datanın içerisine atıyoruz ve ben de tekrar aynı dosyalar olduğu için hedefteki dosyaları değiştiriyorum. Sizde zaten yoksa yapmanıza gerek yok. Benim size şöyle bir tavsiyem olur bu güncelleme ile alakalı. Yabancıların yaptığı bu güncellemede hemen hemen dünyada gerçekleşen bütün transferler, bütün takımların aldığı personel ve oyuncular an be an, gün be gün güncelleniyorlar. Ve bu yamayı sorunsuz kullanabilmek, atıyorum bu yamayla bir kariyere başladıktan sonra 10-15 yıl sonra da devam etmek istiyorsanız sorun çıkmadan başka yama kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Bende var, özellikle var. Oyun kurulumunu göstermek için tutuyorum bu dosyaları ama siz dediğim gibi sadece güncellemeyi kullanırsanız daha mutlu olursunuz, daha iyi bir deneyim yaşarsınız. Evet, güncellememizi indirdik. Artık siteyi de dosyalarımızı da kapatabiliriz. Football Manager 23'ü açıyoruz değerli arkadaşlar. Yeni bir oyuna başla deyip kariyer diyoruz. Bu güncellemeyi mevcut kariyerlerinizde takdir edersiniz ki kullanamazsınız. Ardından veri tabanı sağ üstte gözüküyor. Bakın buradaki kutucuğa tıklıyoruz ve editör dataya attığımız tüm dosyaları seçtiğimizden emin oluyoruz. Bakın benim yaptığım yamalar var. Bunları hiç dahil etmemize gerek yok. Ha, isterseniz kullanabilirsiniz ama ileride çakışma ihtimali var. İleride oyunu bozma ihtimali var. Ben ne olur ne olmaz diye kullanmamanızı öneriyorum. Tercih ve sorumluluk yine size ait. Tekrardan kontrol etme işlemine dönüyoruz. Her şey tamam. Bütün ligler, transferler okey gözüküyor. Onayla deyip gelişmiş kuruluma basıyoruz. Ben bu video aracılığıyla sadece tek bir lig kuracağım ve 4 büyüklerin aslında transferlerine bakacağım. O yüzden hızlı bir kurulum gerçekleştirelim. Süper Lig'i seçtik. İşte buradan oyuncu miktarı, veri tabanı büyüklüğü vesaire onların ayarlarına siz bakarsınız. Gelişmiş seçeneklerden oyun deneyiminizin nasıl olacağıyla alakalı ayarlarınızı yaparsınız. Ardından oyuna başla deyip oyuna başlarsınız değerli arkadaşlar. Burası biraz sürecek. Çünkü büyük ve özel bir veri tabanı kuruyoruz. Bir tık sürmesi, bilgisayarı yorması gayet makul. Aklınızda bulunsun. Yani yamalarla vesairelerle bu süre uzalmaz Ya da kısalmaz. O konuda sizlere garanti verebilirim, öyle söyleyeyim. Çünkü yamalar direkt olarak veri yamaları yani. Hani işte Angelino'yu alıyor Galatasaray'a koyuyor. Szymański'yi alıyor Fenerbahçe'ye koyuyorlar ve bunlar bilgisayarınıza herhangi bir negatif etki bırakmayacak yamalardır. Öyle söyleyebiliriz. Bir de kurulum gerçekleşsin. Ben bu arada kamerayı açmayı unutmuşum. Çok pardon değerli arkadaşlar. Çok affedersiniz. İstemeden kapatmışım. Hemen şöyle kurulumumuz gelsin. Profilimi oluşturuyorum zaten. Klasik bildiğiniz bir şey. Fenerbahçe'yi seçelim hadi bu videoya özel. Hemen şöyle oyuna başla dedik. Şuraları hızlı bir şekilde geçip kaydımızı da yapalım. Ardından transferleri hep beraber görelim. Hemen kadroya geldim. Şimdi Fenerbahçe'de yeni transferlerden kimler vardı hatırlamaya çalışacağız öncelikle. Bir bakalım. Ryan Kent'i görüyorsunuz bakın burada. Ben çiziyorum zaten. Djiku var. Benim kameram engel olmuyordur umarım diye bakacağım ama evet, Umut Nair'e mesela engel oluyor ama şöyle gözükebilir. Altta solda görürsünüz. Onun dışında bakıyorum Edin Dzeko var en altta da. Yani 4 isim Fenerbahçe şu anda gelmiş durumda. Onun dışında teknik ekip de var bu arada. Yani İsmail Kartal Fenerbahçe'nin başında normalde. Onun da altını çizeyim. Yani toplayacak olursak gelen giden tüm personel ve oyuncuları bu güncellemede bulabileceksiniz. O konuda hiç sıkıntınız olmasın. Hemen şöyle Galatasaray'a doğru ilerleyelim. Oyuncular sekmesine geliyoruz. Galatasaray'ın yeni transferlerinden kim vardı abi? Daha yeni videosunu çektik. Angelino var. Şöyle yetiştirebilir miyim? Aynen yetiştiriyorum. Angelino burada kiralık olarak gözüküyor. Başka da transfer yapmadı zaten Galatasaray. Hemen Trabzon'a bakalım. Trabzon'a geldiğimiz zaman kimler vardı abi Trabzon'da? Filip Benkovic'i görüyoruz. Joaquin Hernandez'i görüyoruz. Başka Dimitris Korbalis var. Mislav Orsic var. Evet, bu kadar olması lazım. 4 oyuncu da Trabzon'da bu şekilde olarak Beşiktaş'a da bakalım tabii ki hak geçmesin. Ama Emrecan Akbulut ha burada. Tamam. Emrecan'ı da gördüğünüz gibi Beşiktaş'a hemen kaydetmişler. Bilginiz olsun değerli arkadaşlar. Hiç sağda solda aramanıza gerek yok. Tartutartsi.net üzerinden küçücük kısa sürecek bir üyelik alacaksınız. Ana sayfada zaten çıkıyor güncelleme. Download deyip indireceksiniz. İşlem bu kadar basit aslında. Evet, yamamızın atılması gereken dosyalarını atılması gereken yere attık. Oyun içerisinde de veri tabanı kurulumuyla sizlere yamanın nasıl olduğunu gösterdik. 3 aşağı 5 yukarı bütün Avrupa ve dünya takımları bu yamaya dahil. Bilginiz olsun. Yamayı da takip etmek isterseniz şu şekilde yapabilirsiniz. Live Football Manager Data Update'i bir kere sol tıkladıktan sonra zaten bu yamanın ana sayfasına, yani asıl sayfasına gitmiş olacaksınız. Bakın burada yapılan değişiklikler an be an zaten gözünüze çarpacak. Şu şekilde aşağıya indirdikçe kim hangi takıma gitmiş, hangi koşullar altında gitmiş vesaire gibi Detayları bulabileceksiniz. Bunları ben size niye gösteriyorum değerli arkadaşlar? Şunun için. Bu yama her gün bu sitede güncelleniyor hemen hemen. Yani bir aksilik çıkmazsa, atıyorum o gün transfer hiç kimse yapmamıştır. O gün tabii ki de güncellenmiyor ama her transferden sonra hemen hemen her gün bir update, bir güncelleme yapıyorlar. Ben bu videoyu sizinle muhtemelen Ağustos'un ilk haftası veya ikinci haftasının başında paylaşacağım ve siz o zamanlar indireceksiniz ama Ağustos'tan sonra ben bu videoyu paylaştıktan sonra özellikle yeni bir transfer olursa eski indirdiğiniz dosyaları tamamen sileceksiniz. Editör datadan kaldıracaksınız ve siteye gelip yeni dosyaları edineceksiniz. Yani böyle böyle Football Manager 23'ü 24 çıkmadan yeni transferlerle güncel veri tabanıyla kullanabileceksiniz. Umarım işinize yarar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Elimden geldiğince tüm detaylarıyla aktarmaya çalıştım sevgili dostlar. Lütfen beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki rehber içeriğimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.